Somon tutamıyorsun?
Ben somon tutan yerlerim ağrıyor.
Ne taktın yem?
Şimdi bir tane arkadaş dedi ki tuzlu hamsiyi öyle vuruyor ki. Ben de gittim. Tuzlu hamsi aldım. Verdim şişine. 5 kilosuna 350 lira. Arkadaş
Kürdüne de gittin sen. Orada da tutamamıştın. Burada da tutamadın. Ne olacak bu somon işi?
bu somon şeyi seviyor. Hamsi haricinde her şeyi seviyor. Ha, kameraya mı çekiyorsun? <laughs> Seni Allah bildiği gibi. Kime sorarsak hamsiye dehşet vuruyor. Hamsiye dehşet vuruyor. Gittim molozdan 5 kilo hamsi aldım. Tuzlu hamsi. Verdim 350 lira. Yarısını Fatih yedi işte orada. Yarısını da ben yiyeceğim. Kimi ararsak diyor ki tuzlu hamsi. Somunun birinci yemi tuzlu hamsi.
Yeşil hamur yok mu?
Tuzlu hamsi hariç her şeye vuruyor. Parmağımı uzatırım, parmağımı kapar.
Herkesin sorduğu balık neye vurdu Bektaş?
Arkadaşlar bugünkü deneyim ve tecrübelerimize dayanarak sabaha karşı 3.30'da hamsiya, saat 6 sularında yeşil powerbank, saat 9 sularında küsbeye, 9-11 arası sülünes, sonradan işte çeşitlilik. Bir ara mepsede vurduğu oldu.
Solucan.
Solucanı kimse denemedi Fatih.
Bulamadı ki deneyelim. Her taraf aradık.
Orada boru kurdu atan var. Boru kurduna vurmadı şu anlık. Yani çeşitlilik. Ama bana sorarsanız hamsi haricinde her şeye vuruyor.
Bektaş ne oldu? Mepsin mi takıldı?
Balığa kalktım da balık kayanın altına girdi. Gitsek Mustafa'ya der ki 50 lira mı? Buna para mı dayanır?
Çok takılıyor bura Bektaş ya.
Yok yok.
Benim tuttuğum balıkların mepsi de takıldı gitti.
Yapma.
Uğur böceği miydi neydi o?
Kelebek. Arkadaşlar deremizi kirletmeyelim. Bak takılıyor sonra kancalar.
LRF'in kaç lira?
LRF mi? Nereden baksan 2000 lirası var.
Aman kırma ucunu bir yerini de.
Ucu kırıldı mı mahvolduk zaten. Daha hiç iş görmez.
Toru getirdin mi?
Tabi tabi orada arkadaş aradı ki balıklar hep dereye düşüyor. Toru getirdim. Ondan sonra daha bir Allah'ın kuluna canlı rastlamadım. Güzellik uykumdan uyandırdılar beni.
Dedim sana dönerin içine biber koy.
La dedim adama da dedi biberin kilosu kaç lira, haberin var mı? Tavuk dürüme koymayla biber. Fatih et dürüm alacak. Oğlum neye takıldın? Çık da. Ver lan elini.
Başarılar Bektaş.
Teşekkür ediyorum. Bu kadar bana yeter. Gideyim şimdi, benim canlı dersim var. Abile çek. Fatih Allah cezanı vermesin. Beni bir daha arama. Saat 4.30'da acı acı telefon çalar. Dedim bir şey var gene, birisi gitti. Köksal koş dedi, balık kıray ortalığı. Donu yolda giydim. Geldim ki vaziyet bu. Selçuk bir tane istavrit tutmuş, kuş parmağımdan az daha küçük. Öyle vuruyor ki diye. Meğerse ama balık kovanın bir ucuna vuruyormuş, bir bu yanki ucuna. Bir tek biz burada. Başka hiçbir canlı yok. Ne balıkta ne bir şey.
<laughs> Öyle vuruyor ki ilk balık ne? Dragon.
Bugün bitmez Fatih. Oğlum çıkacaksan çık, çıkmayacaksan bak geleyim makas.
Bektaş Dragon'u çıkaracak.
Fatih normalde bu sana vururdu. Bugün niye böyle oldu?
Haydi çıkar.
Çıkartacağım şimdi, dur. Az bir dakika.
Bektaş'ın Dragon'la mücadelesi.
Yok yok, mücadele mücadele yok. Seni halamın şeyi seni. Bak biz önceden nasıl yapardık ama öyle yapmayacağız.
Usta Bektaş.
Korkutma beni. Fatih balon leş edecek bugün. Bu bir kısmettir. Lan! Kesmeyin, makas kesmeyin lan. O burada mıydı?
Para mı istiyor damat? <laughs> Damat para mı istiyor?
Fatih. Lan! Abi araya girsene. Lan!
Ne yaparsın oğlum?
Lan makas kesmeyin. Ha, makası da atacağım. Alttakine mi?
Bektaş tamam.
La alttakine takın.
Çıkar. <laughs>
Oğlum sen bela mısın? Bak ha bunu bir takıldığı yere bak.
Öyle bir takılmış ki daha çıkmaz o Bektaş. Kes sulayı. Kes sulayı.
Yok hiç işim olmadı. Ben ona dedim takılma. Ama makası da ara sıra yağla Fatih, pas tut.
Kim makası oğlum o? Kendi makası.
Makasın var mı Fatih?
Var bir tane ufak vereyim mi sana?
Ufak da hiç olmaz. Adam yer. Uf, şu anda solungacına
Senin gibi usta balıkçı onu hemen çıkaramaz mı Bektaş?
Ne?
Senin gibi usta balıkçı.
Bak biz bunu önceden nasıl çıkartıyorduk biliyor musun Fatih?
Nerede? Erzincan'da mı? Erzincan'da çıkar.
Yok önceden.
<laughs> Kafa. Oğlum ne yaptı lan? Balığı kırdı kafası.
Sayılan mı verdiler lan sabah sabah?
Oğlum kırdın balık kafasını.
Yok yok öyle bir şey yok.
Acayip istavrit vuruyor Bektaş.
Hiç sorma Fatih çabuk at. Bu makastan olmaz.
Hadi görüşürüz. Bektaş hala çıkaracak arkadaş.
Balık yok arkadaşlar. Martı da bekliyor gel.
Hayda balık vuruyor ya.
Ya nereye vuruyor bak yani ben de öyle dedim ki yıkılıyor ortalık bir yerde bir şey yok. Geldim.